Merhaba arkadaşlar. 100 abone olunca bir çekiliş yapmaya karar verdim. Ama çekiliş yapmak için ilk önce 100 aboneye ulaşmam gerekiyor. Ve arkadaşlar lütfen arkadaşlarınıza beni önerin, takip edin, abone olun ve beğenin. Evet arkadaşlar, bu çekiliş şöyle olacak. Biz şimdi 100 abone, yani 99 aboneye falan ulaştığımızda siz bize istediğiniz oyuncağı yazacaksınız yorum kısmına. Ama 100 TL'yi geçmemek şartı ile ve ben de o oyuncağı alıp bir çekiliş yapacağım. Ben hepinizin ismini bir kağıda yazıp böyle tek tek yazacağım ve bir kutuya koyup karıştıracağım ve elimle bir parça kağıt alıp eğer kim gelirse arkadaşlar
Onun istediği oyuncağı alalım.
onun istediği oyuncağı alacağım arkadaşlar. Ama 100 aboneye ulaştığımızda
Ve oyuncaklarınız 100 TL'ye geçmesin. Ona göre alıp kargoyla göndereceğiz size.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlarınıza önerin, takip etmelerini sağlayın ki 100 aboneye çabucak ulaşalım ve sizin de istediğiniz oyuncağı alalım.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like yapmayı ve yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.